Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Bismillahirrahmanirrahim. Ela teziru vaziretun vizra uhra ve en leyse lil insani illa ma sa'a. Sadakallahul azim. Kıymetli müminler, hiç kimse başkasının günahını yüklenmez, yüklenmek istemez. Bugün ayetler ve hadislerle bu başlık altında inşallah bu konuyu işleyeceğiz. Öncelikle vizr kelimesi, Kur'an-ı Kerim'de geçen vizr kelimesinin günah ve ağır yük manasına geldiğini görüyoruz. Bu ayetlerde de günah ve günahın cezasını çekmek yahut da başkası adına onu üstlenmek manalarında kullanıldığını hep beraber görüyoruz. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin sahabilerinden Ebu Rimse et-Teymi, Kutlu Nebi sallallahu aleyhi ve sellemle karşılaşmasını bizlere şu şekilde naklediyor. Babam ile birlikte Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin huzuruna çıktık. Ve babam bana dedi ki, bu kim biliyor musun? Bilmiyorum. Bu Allah'ın Resulü Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem'dir. Bunu görünce şaşırdım diyor Ebu Rimse. Çünkü diyor peygamber bizim gibi giyinmiş, bizim gibi konuşan, bizim gibi yere oturmuş bir insandı. Daha sonra Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin huzuruna varınca Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem babasına hitaben diyor ki, bu senin oğlun mu? Babası, evet, Allah'a yemin ederim ki bu benim oğlum. Tekrar sorunca, Kabe'nin sahibi Allah'a yemin ederim ki bu benim oğlum. Bunun üzerine Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem ona şöyle cevap veriyor ve şu ayet-i kerimeyi okuyor. Şüphesiz o senin suçundan dolayı cezalandırılamaz. Sen de onun suçu yüzünden cezalandırılmazsın. Ve şu ayet-i kerimeyi okuyor. En'am suresi.
Herkesin günahı yalnız kendinedir. Hiçbir günahkar başka bir günahkarın günah yükünü yüklenmez. Sonra dönüşünüz ancak Rabbinizedir. O size ihtilaf etmekte olduğunuz şeyleri haber verecektir buyuruyor sallallahu aleyhi ve sellem bu ayeti okuyarak. Kıymetli müminler, hiç kimse başkasının sorumluluğunu almak istemez. Bu durum evet dini sorumluluk için de geçerlidir. Dini sorumluluk kişinin kendi şahsiyetine, şahsına aittir. Dolayısıyla ayet-i kerimede de اَلَّا تَزِرُ وَازِرَةٌ وِزْرَ اُخْرَى, yani hiçbir günahkar, günah işleme ihtimali olan kimse dahi başkasının günahını yüklenmek istemez. Doğrusu insana çalışmasından başka bir şey yoktur. O durumda ne demektir? Yani şu üç kuralı bu ayetlerden çıkarabiliriz. Birincisi, her şahıs yaptığının karşılığını görecektir. İkincisi, başkasının yaptığı amellere kimse ortak olamaz. Ancak yapılan amele iştirak edilmiş ise karşılığına, mükafatına yahut da yani hem günaha hem mükafata ortak olunabilir. Bunu daha sonra izah etmeye çalışacağız. Üçüncüsü ise hiç kimse yapmadığı amelin karşılığını alamaz. Kıymetli inananlar, burada şunu görüyoruz. Bu ayetin indiği dönemde Mekke'de şöyle bir inanış vardı. İnsanlar suçun ortaklaşa üstlenilebileceğine inanıyorlardı ve dolayısıyla müşrikler de Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin davetini işittikleri zaman, kendilerinin çocuklarına, akrabalarına bu davet ulaştığı zaman, onların Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin İslam dinine, yani yeni dine olan ittibalarını gördükleri zaman şöyle diyorlardı: siz Muhammed'in arkasına gitmeyin. Biz eğer günah kazanacaksanız bundan dolayı o günahı da sizin adınıza üstleniriz diyorlardı. İşte böyle bir dönemde bu ayet-i kerimeleri anlamaya çalışırsak daha anlaşılır olacaktır muhakkak.
Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem de Ebu Rimse'ye böyle bir dönemde buna binaen böyle bir cevap vermiştir. Bu yüzden başka ayet-i kerimelerde de buna benzer ikazlar, uyarılar görmekteyiz. Mesela Fatır suresi 18. ayet-i kerimede Allahu Teala وَلَا تَزِرُ وَازِرَةٌ وِزْرَ أُخْرَى وَاِنْ تَدْعُ مُثْقَلَةٌ اِلَى حِمْلِهَا لَا يُحْمَلْ مِنْهُ شَيْءٌ وَلَوْ كَانَ ذَا قُرْبَى buyuruyor. Yani hiç kimse başkasının günahını yüklenmez. Bu üstelik kişinin akrabası, yakını olsa dahi böyledir. Yani benim günahımı üstlen, benim günahıma ortak ol diye çağrıda bulunduğu kimse kendi akrabası olsa dahi hayır, asla onun günahına ortak olmaz. Bunu diğer ayetlerle şu şekilde açıklamaya çalışalım. فَاِذَا نُفِخَ فِي الصُّورِ فَلَا أَنْسَابَ بَيْنَهُمْ buyuruyor Allahu Teala. İşte sura üflendiği o gün akrabalık bağları kalmamıştır. Kişiler arasında akrabalık bağı kalmaz. Yine başka bir ayet-i kerimede فَاِذَا جَاءَتِ الصَّاخَةُ يَوْمَ يَفِرُّ الْمَرْءُ مِنْ أَخِيهِ وَأُمِّهِ وَأَبِيهِ وَصَاحِبَتِهِ وَبَنِيهِ لِكُلِّ امْرِئٍ مِّنْهُمْ يَوْمَئِذٍ شَأْنٌ يُغْنِيهِ buyuruyor Allahu Teala Abese suresinde. Ve şöyle diyor aslında adeta bu cümleyi, hiç kimsenin başkasının günahını yüklenmeyeceğini açıklarken, kulakları sağır eden o gürültü geldiğinde, yani kıyamet sura üflenilmiş, kıyamet kopmuş, artık mahşer kurulmuş, hesap vermek üzere herkes oraya toplanırken kimse başkasının sorumluluğunu almak istemiyor. O gün kişi kaçar. Kimden kaçar? Önce kendisinden kaçar. Yaptıklarından pişmanlık duymaya başlar. Sonra anasından, babasından kaçar. Sonra eşinden ve oğullarından kaçar. Ve sonra gerekçesini de şu şekilde açıklıyor Allahu Teala. Çünkü onların her birinin, yani herkesin o gün kendisine yetecek, kendi başından aşkın meşguliyeti vardır. Kıymetli müminler, kişi en yakınlarından neden kaçar? Müfessirlerimiz bu ayetleri şu şekilde açıklamaya çalışıyorlar. Anasından babasından kaçar. Çünkü insan en dar anında, en sıkıştığı zaman öncelikle, hani hatırlayın, düştüğümüz zaman küçük bir incinmede bile Anne deriz. İşte onun gibi anne ve babasına yardım için seslenir. Ondan imdat ister. Dolayısıyla annesine ve babasına o gün seslense diyor tefsirlerde, anne, baba beni bu sorumluluktan kurtarın yahut da ortak olun dese yahut da ben size karşı hata, kusur işledim, iyilik etmede ayet-i kerimelerde Allahu Teala'nın bizden istediği, vasiyet ettiği iyilik etmede noksanlıklarım oldu, bu sorumlulukları üzerimden alsanız dese onlar onu görmezler. Çünkü kendi başlarından aşkın kendilerinin de bir meşguliyeti, işi var. Yine daha sonra eşinden, hayatını paylaştığı eşinden yardım ister. O da aynı şekilde kaçar. Daha sonra oğullarından yardım ister. Oğulları da aynı şekilde ondan kaçar buyuruyor kıymetli müminler. Başka bir ayet-i kerimede de hani dünyada çokça güvendiğimiz, ben ne zaman arasam koşar gelir dediğimiz dostlarımız, yol arkadaşlarımız, iyi gün ya da kötü gün dostlarımız var ya, onlarla ilgili de ayet-i kerimede bizlere güzel bir uyarıda bulunuyor Allahu Teala. Zuhruf suresi 67. ayet-i kerimede El-ahillâ'u yevme izin ba'duhum li ba'din aduvvun illel muttakin. O gün muttakiler hariç, yani Allah rızasını gözeten, Allah'ın rızası doğrultusunda iş yapmaya çalışanlar hariç, diğer tüm dostluklar adeta düşmanlığa dönüşür buyuruyor Allahu Teala kıymetli müminler. Bu ne demektir? Evet, çünkü dünyada muttakilerin dışındaki tüm dostluklar menfaate dayalı yahut da Allah korusun Allah'ın emirlerine karşı yahut da yasaklarına taraf olarak kurulmuş dostluklardır. Bu nedenle işte bu menfaate dayalı dostluklarında o gün düşmanlığa dönüştüğünü Allahu Teala bizlere haber veriyor. İstisnası ne dedik? Muttakilerdir. Çünkü muttakiler o kimselerdir ki Maide suresinde bize tavsiye edildiği üzere وَتَعَاوَنُوا عَلَى الْبِرِّ وَالتَّقْوَى وَلَا تَعَاوَنُوا عَلَى الْاِثْمِ وَالْعُدْوَانِ. Yani müttakiler iyilikte yardımlaşırlar.
Ama düşmanlıkta ve asla günahta bir araya gelmez, dostluk kurmazlar. Onun için lütfen dünyadaki dostluklarımızı ve dostlarımızı da gözden geçirmeliyiz. İbrahim suresinde Allahu Teala şöyle bir uyarıda bulunuyor. Dünyadayken işte yapıp ettiğimiz tüm günah ve kötülükleri kime biz atfediyoruz? Şeytana. Çünkü şeytan Allahu Teala'dan müsaade isteyerek bizim yolumuza duracağını ve bizi saptıracağını Allahu Teala'ya ilan ediyor adeta. İşte öyle bir gün ki Allahu Teala buyuruyor ki وَقَالَ الشَّيْطَانُ لَمَّا قُضِيَ الْأَمْرُ. O iş bitince, yani artık hayat bitti, kıyamet gerçekleşti. Asıl dünyada yaşadığımız iyi yahut da kötü amellerimizin karşılığını görme zamanı geldiğinde adeta şeytan bizi yanıltmasından dolayı bize sahip çıkmıyor ve şöyle diyor: şüphesiz ki Allah size gerçek olanı vaat etti. İnne va'dekum va'dallahi hakkun. Ben de size vaat ettim. Yani hakkın karşısında batılı vaat ettim. Ama sonra caydım, vazgeçtim. Zaten benim size karşı bir gücüm yoktu. Yani ben sadece size vaatte bulundum ama sizi hak yoldan, sırat-ı müstakimden ayıracak bir güce sahip değilim. Ben tavsiye ettim ama siz kendi iradenizle o yoldan çıktınız diye. Bakın şeytanın bile bize orada ne bir dostluk, ne bir arkadaş, ne de bir şefaat etmeyeceğini ayet-i kerime açık bir şekilde ortaya koyuyor kıymetli inananlar. Bu ayetlerden şunları çıkarıyoruz. Öncelikle burada bu ayetlerle birlikte müfessirler şunu kaydediyorlar. Hazreti Adem'in günah işlemesiyle birlikte tüm insanlığın günahkar oluşu, inanışı olan Hristiyanlıktaki asli günah inancını bir red vardır bu ayetlerde. Daha sonra işte her koyun kendi bacağından asılır düşüncesi evet bir yere kadar doğrudur ama bir yerden sonra şunu unutmamak lazım bu ayetlerde ve başka ayetlerde açıklandığı üzere Herkes kendi sorumludur ama başkasını dalalete, günaha sürüklerse Allah korusun onun günahından yüklenmekten de kaçınamaz. Çünkü Allah-u Teala o kimsenin günaha girmesinden dolayı evet günaha sokan kimseyi de muhakkak sorumlu tutacaktır. Bu konuda hadis-i şerifte de Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem kim güzel bir çığır açarsa onun hasenesinden eksilmeden elde eder. Kim de kötü bir çığır açarsa onun günahından üzerine alır buyuruyor kıymetli inananlar. O zaman şöyle bitirelim. Dini sorumluluk kesinlikle şahsidir. Yani tüm günahı kendimiz çekeceğiz. Öyleyse sık sık kendimizi muhakeme edelim, murakabe edelim ve dini anlamdaki inanışlarımızı gözden geçirelim. Şu şöyle dedi, bu böyle dedi diye değil, evet ben bunu gördüm, bildim, inandım. Kimse başkasının günahını yüklenmez. Ancak başkasının günahına sebep olduysa ona ortak olur. Rabbim inşallah bizleri rahmetiyle, bizlere rahmetiyle hem dünyada hem ahirete muamele buyursun. Rabbim hanelerimize bolluk bereket ihsan eylesin. Tüm gözle görülür görülmez kazalardan, belalardan, musibetlerden bizleri muhafaza eylesin. Rabbim sağlık, esenlik içerisinde hayırlı bir hayat yaşamayı bizlere ve sevdiklerimize nasip eylesin inşallah.